Artık biraz daha keyifli kısımlara geldik galiba. E, karakter tasarımına geldik. Yani e, yayın eviyle anlaştık ve size metni yolladılar. İşte outline'ını oluşturdunuz, e, eskizleri çıkardınız. E, ve o sırada da bir yandan karakter tasarımını yapmanız lazım. Ana karakterler ve e, ana karakterin yanındaki yan karakterleri e, bir oluşturmamız gerekiyor. Yani kitap boyunca göreceğimiz karakterleri e, ki onlarla beraber devam edelim. Şimdi e, editör ve yazarın kafasındaki dediğim gibi e, daha farklı olabilir sizin e, okuduğunuz şeyden. E, onların e, yani bir, bir, birkaç seçenek alternatifli bir şekilde karakter tasarımı yapıp yollamak çok daha iyi olacaktır. E, bir kere karakter tasarımını oluştururken metni çok iyi okumamız lazım. Ve metni, metin, hele ki çocuk kitaplarında metin zaten sınırlı olduğu için geri kalan şeyleri kendi kafamızda tahayyül etmemiz lazım. Bu anlamda işte eğer size çizim notları verirlerse, yani şöyle bir dünya olsun, atıyorum zamanla ilgili bir şey geçmiyordur belki kitapta, ama siz onun şimdiki zamanda mı geçecek yoksa eski zamandan bir e, bir şeyler mi sunacak, belki e, tarihi bir e, mekanda geçiyordur. E, bu şekilde mi olacak? İşte e, evin detayları, arka planlar vesaire ne olacak ya da e, çocuğun kıyafetinden hiç bahsedilmiyordur, çocuğun kıyafeti ne olacak gibi detayları kendimiz kafamızda e, soru sorup cevap verip kendimiz oluşturmamız gerekiyor eğer bize direktifler verilmediyse. E, ve o kitabı okurken yine dediğim gibi çok fazla uzun metinler olmayabilir özellikle okul öncesi çocuk kitaplarında. Ama karakteri çok iyi e, tanımamız ve oturtmamız lazım. O işte o dedim ya, sorular soracağız. O soru, bir sürü soru sormamız, işte bu kim? E, zayıf yönleri neler? E, güçlü yönleri neler? Sevdiği şeyler neler? E, nasıl bir aile ortamına sahip? Nasıl bir çevreye sahip? Ne istiyor? Hayattaki amacı ne? E, şu andaki sorunu ne? Bunların hepsine iyi cevaplar, net cevaplar bulduktan sonra o karakteri kendi gözümüzde çok daha iyi canlandırabiliriz. Hatta o olmamız lazım işte. Hani içi dolu, ağzı bağlı su poşeti gibi o karakteri giyinmemiz gerekiyor bizim. O karaktermiş gibi düşünüp onun gibi üzüldüğünde nasıl üzülecek, sevindiğinde sevincini nasıl yansıtıyor? Yani kimisi mesela çok, çok taşkın bir şekilde yansıtır. Kimisi sadece gülümseyerek, biraz daha utangaçtır, gülümseyerek yansıtır ee, gibi. Kimisi çok kahkahalar atar. Nasıl bir karakter bu? Kendini nasıl yansıtıyor? Nasıl bir e, kişiliğe sahip? Bunları e, kafamızda oturtmamız lazım karakterin çizimine başlamadan önce. Bu anlamda o kişiliği oturttuktan sonra e, bazı şeyler vardır. E, o karaktere işte yakışacağını düşündüğümüz, hem mekan hem zaman açısından o karakterin içinde bulunduğu e, yere de uygun olmak üzere e, bazı şeyler var. İşte kıyafet detayları gibi, e, kullanacağım materyaller gibi, aksesuarları gibi ya da işte yüz ifadeleri gibi bunları e, hangi e, referanslara ihtiyacımız varsa e, bir liste yapıp o referansları tarayıp e, onlara biraz çalışabiliriz. Ya da işte e, karakterimizi oluştururken e, bulduğumuz bu referansları karakter çizimimizin yanına iliştirip e, bu, bu, bu detaylar eklenecek gibi. Çünkü çok fazla detay çizmemişizdir belki karakteri ama o referansları e, yanlarına iliştirip e, bu şekilde editörümüze yollayıp bunları da ekleyeceğim uygun mu gibilerinden e, onlara iletip bu şekilde sorabiliriz. E, karakterimizi nasıl oluşturacağız peki? Şimdi karakter oluştururken burada bir kere bakın Bugs Bunny'nin karakter e, sayfası var. Bilmem kaç bin dokuz yüz kırk üç yılında oluşturulmuş bir karakter sayfası. Çarşafı diyeceğim. E, karakter sheet bu. E, karakter sayfası var. E, burada ne görüyoruz? Bir kere bakın. Kara, e, karakterin Bugs Bunny'nin ilk önce e, boy, boydan bir önden bir görüntüsünü görüyoruz. Elleri, ayakları net bir şekilde görünüyor. Yüzü net bir şekilde görünüyor. E, bir de vücut ölçüleri, oranları net bir şekilde görünüyor. Yani bakın dört katı, kulakları da kulakları da bir buçuk kat, kat herhalde. Bu şekilde bir e, oran orantı da verilmek üzere e, bu şekilde bir görüntüsünü vermiş. Daha sonra bu karakteri işte başka pozisyonlarda çizerken bu oran orantılar bize kolaylık sağlayacaktır. Sonra karakterin e, önden görüntüsünden sonra başka e, ifadelerde, başka duruşlarda çizimlerini görüyoruz ve burada karakter devamlılığı görüyoruz şurada. Burada da önden işte dörtte üçlük, ondan sonra arkadan, yandan e, görüntülerini görüyoruz. Bunların hepsi de yine aynı Bugs Bunny olduğunu anlıyoruz. E bunu nasıl yapıyoruz? Aynı işte buradaki oran orantılar gibi. Mesela gözü birebir şuradan çektiğinizde ya da işte dişler hep aynı yerden başlar. Onları aynı yerden başlatmak e, karakter benzerliğini, karakter devamlılığını sağlayacak e, bir şey sağlar bize. Şimdi birden bunu böyle yaptım. Tek bir karakter için farklı yüz ifadeleri, bir kere önden görünüşünü çizdim. Oran orantısı belli. E işte karakter devamlılığı var. Farklı e, açılardan farklı yüz ifadeleri e, ve farklı işte hareketleri var. Ve bunları çizerken de kitabın içinde olacağını düşündüğümüz hal, hareket ve yüz ifadelerini seçersek e, daha sonra direkt alıp birebir orada kullanabiliriz. E, sayfanın içindekileri, yani kitabın içindekileri çizmiş oluruz, vakit kaybetmemiş oluruz. E, bunları kullanabilirsiniz. Bu şekilde çizdim. Ama birden fazla karakter varsa peki nasıl yapacağım? E, bir de şunu yapmam lazım. Yani mesela iki karakter çizeceksem o zaman bu karakterin yanına, Bugs Bunny'nin yanına bir de işte e, Şeyi de çizeceğim. Diğer karakteri de e, onun yanında çizmem gerekiyor ki ben Bugs Bunny'e göre diğer karakter daha mı büyük, daha mı küçük, daha mı e, kısa, daha mı uzun, daha mı iri, e, enine ve boyuna olmak üzere bunları görmem gerekiyor. E, o yüzden e, karakterleri bir de hani böyle kendine özel çizimlerini yaptıktan sonra bir de karşılaştırmalı olarak boy ve orantılarını birbirlerinin yanında nasıl durduklarını da göstermek üzere çizimlerimi de yapmam gerekiyor. Onu da şöyle göstereyim. Klaus izleyeni var mı, izleyeniniz var mı bilmiyorum ama burada mesela Klaus var. Burada da o diğer postacı karakterimizde. Yani normalde bu Klaus'un karakter e, tasarımı. İşte burada e, farklı kıyafet ve duruşlarda şey çizilmiş. Burada karakter devamlılığı var. İşte önden, çaprazdan, yandan, arkadan nasıl göründüğü. Ondan sonra yanında da işte e, unuttum bu karakterin adını şimdi. E, onun da e, beraber yan yana geldiklerinde boy ve orantıları nasıl diye de e, postacının da şeyi konulmuş. E, çizimi de buraya yine konulmuş. Bunun gibi bir şey oluşturmamız gerekiyor. Karakter tasarımına devam ediyoruz. Şimdi e, karakter tasarımlarını yaparken orantılar dediğim gibi çok önemli. Bakın burada bir yetişkin bir de e, çocuk e, resmi fotoğrafı var ve bunların e, boy ve kafa orantılarını bir bakalım. Yetişkin bir bireyde bir erkek e, resmi fotoğrafı görüyoruz burada. E, vücut e, uzunluğu kafasının yedi katı kadar. E, çocukta ise vücut uzunluğu kafasının dört buçuk katı kadar. Yani aslında e, oran büyüyor ve bu oran e, ne kadar büyürse o kadar sevimli görünüyor karakter bize. E, çocuklarda, yeni doğan çocuklarda hele kafa kocamandır. Mesela burada, burada dört dört buçuk yaşında bir çocuk gibi görüyoruz. Daha da küçük olduğunda kafa daha da büyük olur e, vücuda göre. E, o yüzden bir bölü iki gibi. E, o yüzden kafayı ne kadar büyük çizersek vücuda oranla karakterimiz o kadar sevimli görünecektir. Yetişkin karakterler çizerken ise onları e, o kadar kaf-, e, kafa vücut oranlarını o kadar değiştirerek kullanmamız gerekiyor. Şimdi sevimlilik e, katan başka şeyler de var burada. Bakın burada iki tane yine e, çöp çocuk kafası çizilmiş. İkisi de yuvarlak. İkisinin de iki tane nokta gözü ve bir ağzı var. Ama bir tanesi daha yetişkin, bir tanesi daha çocuk gibi görünüyor. Ee, sağdaki gördüğünüz üzere daha sevimli görünüyor. Çünkü e, gözler, burun ve ağız birbirine ne kadar yaklaşırsa karakter o kadar sevimli görünür. Ee, ne kadar uzaklaşırsa birbirinden o kadar daha yetişkin gibi, daha, daha az sevimli görünür. O yüzden bunu e, kullanmamız gerekiyor. Çocuk karakterlerin sevimli görünmesini istiyorsak çizdiğimiz karakterlerin gözleri, burnu, ağzı olabildiğince birbirine yaklaştırmamız gerekiyor. Bakın burada Fırat karakteri var. Bu hem e, Hem ilk bahsettiğimiz şeye hem de ikinci bahsettiğimiz şeye çok güzel bir örnek. Hem bir bölü iki oranında kafası vücudunun tüm yani vücut uzunluğunun yarısı kadar ve ağız, burun ve gözler tamamen ortada birbirine yakın bir şekilde buluşmuş durumda ve Fırat hepimize çok sevimli geliyor. Sonrasında burada e, şekillerin, karakter oluştururken şekillerin bazı dilleri var. Onlardan bahsedeceğiz. Şimdi e, karakter oluştururken eğer e, yuvarlak şekiller kullanıyorsak, sadece tamamen böyle kafasının yuvarlak olmasından bahsetmiyorum. Daha yuvarlak hatlar, kulakları, gözleri, e, ağzı vesaire, bunların hepsi daha yuvarlak formlardan oluşuyorsa o karakter bize yumuşak, arkadaş canlısı, sevimli duygularını veriyor. Bakın burada mesela Mickey Mouse var. Mickey Mouse'un kafası yuvarlak. Kulakları da yuvarlak. Burnu da yuvarlak. Gözleri de oval. Yani yuvarlak derken oval de buna dahil. Yarım daireler de buna dahil. Yani daha yuvarlak hatlı şekillerden bahsediyorum. İşte şu yanakları, ağzı, bunların hepsi yuvarlak. Ve bu karakter kesinlikle kötü bir karakter olamaz. Asla sert köşeli bir şey yok. Tamamen yuvarlak ve arkadaş canlısı bir karakter olduğunu ben çok net hissediyorum. Burada yine köşeli bir form, kare veya dikdörtgen, böyle köşeli formlardan oluşan e, karakterlerde vücut yapısı ol, olsun, kafa yapısı olsun. Artık hani vücut e, ekstremiteleri oluşturan her şey olabilir. E, o karakteri oluşturan her şey olabilir. Bunlar köşeli formlardaysa o zaman o karakter bize şu duyguları veriyor. Sabit, sabit ya da sabit fikirli, inatçı, durağan. Bakın burada Carl karakteri var. Up'tan kafası böyle köşeli, kare. Gözlükleri kare. Ağzı şu şekilde, çenesini düşünecek olursak, kulakları, ondan sonra kaşları, bunların hepsi kare formlardan oluşmuş ya da dik, e, dört, hmm, köşeli formlardan oluşmuş. Sadece e, burnu yuvarlak, o da zaten arkadaş canlısı olduğunu ifade etmek için. E, onun dışında her şey sabit fikirli, değişmez bir karakter olduğunu, inatçı bir karakter olduğunu bize hissettirir şekilde planlanmış. Buraya geldiğimizde e, burada da üçgen formlar, sadece üçgen değil, köşeli, sivri, sivri uçlu e, şeyler, şekiller görüyorsak karakterin hatlarında, o zaman bize keskin, tehlikeli duygularını verir. Bunların yanında slash, yani ya da keskin ve tehlikeli olabilir ya da hızlı olabilir karakter. Bu duyguları bize verir bu form. Bakın buradaki karakter mesela Boynuzları var üçgen şeklinde, sivri. Ondan sonra e, şurada çenesi sivri, dudakları yine üçgen formunda sivri, burnu, gözleri, bunların hepsi üçgen formunda ve sivri şekilli şek- e, şeyler. Bakın şuradaki yine başlığının devamı, kaşları hepsi e, tam üçgen olmasa bile kaşları da bakın yine sivri formda olduğu için bunların hepsi bu karakterin kötü karakter, e, tehlikeli bir karakter olduğunu bize yansıtır şekilde. Ben buraya birkaç örnek koydum. Sizce ne olabilir diye. Bakın burada bir yuvarlak ve bir kareden oluşan bir karakterimiz var. Şu şekilde. Sizce bu karakter nasıl bir karakter olabilir? Bir kere kafası yuvarlak olduğu için arkadaş canlısı olması gerekiyor bu karakterin. Evet, çenesi e, köşeli formlu ama mesela bu bir baba figürü olabilir. Aslında hani dost, arkadaş bu bana. Hani kötülük gelmeyecek bir karakter ama bir yandan da sabit fikirli. O yüzden e, bu dostane ve e, sabit fikirli, daha yetişkin ama iyi bir birey olduğu, bir karakter olduğu izlenimini bana verir. Bakın böyle yuvarlak ve üçgenden oluşuyorsa bir karakter, şöyle bir karakter mesela. Sizce bu karakter nasıl bir karakter? Bir kere çoğunu, karakterin çoğunluğunu yuvarlak oluşturduğu için, e, yumuşak formlar oluşturduğu için arkadaş canlısı olma ihtimali çok yüksek. Evet, kafasında bir sivrilik var ama o işte tehlikeli değil de hızlı kısmına atıfta bulunuyor olması çok yüksek ihtimal. Böyle ya da muzip, böyle cin fikirli bir şey de olabilir. Böyle sanki havada hızlıca süzülen bir karakter olabilir bu ama arkadaş canlısıdır. Çünkü çok büyük formu yuvarlaktır. Şöyle kare ve üçgenden oluşan bir karakter. Şöyle bir karakter sizce nasıldır? Burada aslında köşeli form iki tane üçgenden oluştuğu için e, aslında yani üç tane üçgen var burada gibi düşünebiliriz. Bir şurada var, ondan sonra bir tane şurada var, bir tane de burada var gibi düşünürsek e, bu kesinlikle kötü bir karakter. Bir sürü sivri var burada, burada var, burada var, burada var. Hepsi sivri formlardan oluştuğu için bu karakter kesinlikle kötü bir karakter, iyi bir karakter olma ihtimali yok bu e, tasarımın. Karakter dillerini de işte e, nasıl bir karakter oluşturacaksak tasarımımızda bu formları da kullanmaya gayret edelim. Gözünde kullanabilirsiniz, yüzünde kullanabilirsiniz. Onları ya da vücudunda da kullanabilirsiniz bunları. Sadece biz kafa üzerinden gittik burada örnek olarak çok yer kaplamasın diye ama e, vücut şekillerinde de bu, e, bu şekilleri kullanmak yine karakterin kişiliğine dair bize ipucu verecektir.
Yine karakter tasarımının bir sonraki ayağı da antropomorfik karakterler. Ne demek bu? Aslında e, hayvan karakterlere insani özellikler katmak de, e, demek ve e, okul öncesi çocuk e, kitaplarında bildiğiniz üzere çok fazla e, antropomorfik karakter kullanılıyor. Yani karakterlerimiz hayvan olduğu halde işte konuşuyorlar, insan gibi bir takım özellikleri var. Bunları nasıl sağlayabiliriz? Çünkü bu çok farklı bir şey. Yani birebir bir şeye bakmak, çizmek e, farklı bir şey. Hayvan karakter çizmek çok zor bir şey. E, tamamen farklı bir alan. Çünkü birçoğumuz e, küçüklükten beri insan çiziyoruz. Prenses kız çizmişizdir e, bayan olanlarımız için. Ama e, bir hayvanı alıp onu stilize etmek, ona insani özellikler katmak hem yani ne kadar gerçekçi çizeceğim, ne kadarını stilize edeceğim, nasıl stilize edeceğim, bu bambaşka bir sonu, soru, bambaşka bir alan. Bunu da kendimizi geliştirmemiz lazım. En başta bunu yapmaya kalkıştığımızda e, zorlanacağımız ama zaman içerisinde e, nasıl yapacağımızı çözeceğimiz, yani yapmaya kalkışmadan bunu çözemeyiz. E, Peki nasıl yapacağız? Bunlardan biraz bahsedelim. Şimdi antropomorfik karakterlerde e, o insani özelliği veren birkaç tane başlık var. Bir tanesi postür. Postür dediğimiz şey aslında iki ayak üzerinde du- durmasından bahsediyorum ben bunun. E, bakın e, burada dördünü de ben aslında ayakta koydum ama bunu inceleyeceğiz bir yandan birazdan. E, postürde yani hayvanların işte birçoğu dört ayak üzerinde dururken insanlar iki ayak üzerinde durur. E, o yüzden bir hayvanı iki ayak üzerine çizmek yine insani özellik katan bir şeydir. Bu bir. Sonra proporsiyon. İnsanların nasıl işte kafası var, kolları var, vücudu var ve ayakları var. E, ve bu oranlara ne kadar benzetirsek, çünkü hayvanlarda daha farklıdır bu. Bu oranları insan oranlarına ne kadar benzetirsek o kadar insani özellik katmış olacağız. Yüz ifadeleri hayvanlarda yine çok az ve çok kısıtlı, çok daha vahşidirler. Çok yüz ifadeleri yoktur. E, ama insanlarda bir sürü ifade yapabiliriz biz. E, o ifadeleri işte sevinme, üzülme, şaş, şaşkınlık ifadelerini hayvana ne kadar verebilirsek çizimlerimizde o kadar insana benzeyecektir. Yine eylemler, hayvanların işte yani koşma, yalanma, uyuma vardır ama onun dışında böyle bir e, farklı eylemleri, insani bir şeyleri yoktur. Ama insani e, eylemleri kattığımızda yine o kadar antropomorfiklik katacağız. Kıyafet yine insana öz, e, özgü bir şeydir. O yüzden kıyafet giydirmek de insani özellik katılmış olur e, hayvan çizimlerine. Bakın burada inceleme yaptım. Dört tane fare var burada. İşte soldan sağa olmak üzere inceleyecek olursak soldaki e, şimdi şurada mesela buradaki faremiz iki ayak üzerine evet kalkmış. Aynı bir insan gibi.
Elleri, ayakları var ama e, detaylarıyla çizim o kadar çok hani detaylı ve tüylü çizilmiş ki e, ve işte proporsiyon olarak da insani başka bir şeyler katılmaması olarak da e, çok, çok gerçekçi bir, aslında hani bir yukarıda e, peynir tutulmuş da o peyniri koklayan ve o, o yüzden iki ayak üzerine kalkmış e, gerçekçi bir fare çizimi olabilir. Bu hiçbir stilizasyon yok aslında burada. Yani detay çizmek, bakın buradaki tüyleri bu kadar çizmek ona daha vahşi bir görüntü sağlıyor. Daha basit çizgilerle çizmemiz gerekiyor. E, çok detaya girmememiz gerekiyor eğer stilize bir karakter çizmek istiyorsak. Bir sonraki çizimimizde bakın oradaki detaylar, bu kadar tüyler müyler çizilmemiş. Yine kuyruğu uzun ee, ama burada mesela proporsiyon değişmiş. Kafasını böyle daha kocaman yapmış. Ee, daha sevimli bir hal almış e, faremiz. İşte kulaklarını mesela, kulakları var. Kulakları daha da büyütmüş ve yuvarlak formda büyütmüş. Daha böyle sevimli bir e, hava katmış bu karakterimize. Bir sonraki aşamada yine e, bir önceki gibi bir e, proporsiyon var. Kulaklar, vücut e, vesaire. Ama burada gözlük katmış, e, gözlük takmış ve bir kıyafet giydirmiş gibi bir aksesuar, insani bir aksesuar katmış. Bir de eylem olarak da kitap tutuyor elinde. O yüzden bu da insani bir özellik olduğu için burada daha antropomorfik bir karakter görmüş oluyoruz. Hele buraya geldiğimizde artık burada Hızlı Gonzales e, bir kere insan gibi iki ayak üzerine kalkmış. Sonra proporsiyon olarak baktığımızda işte kafası, iki tane elleri, ayakları ve gövdesi tamamen bir insan şeklinde stilize edilmiş. Ondan sonra işte e, kıyafetleri var. Yüz ifadesi var. Yüz ifadesinde işte bir hani tada dermiş gibi bir e, şey, elleri ve yüz şekli var. E, bunların hepsi de tamamen antropomorfiklik katılmış bir karakter olduğunu bize e, ifade ediyor. O yüzden bunları muhakkak kullanmamız gerekiyor. Şimdi karakter çizerken son bir ekleyeceğim şey, e, karakterlerimizi çizerken muhakkak aynalama yapmamız gerekiyor. Aynalama ne demek? Mesela buradaki karaktere bakalım. E, şöyle çizim körlüğü diye bir şey var. Bir şey çizerken çok fazla ona baktığımız için detaylarında kaybolup geneli göremiyoruz. Yaptığımız hataları yamuk çiziyor. Mesela bir şey gerçekten eğri çiziyoruz ama onu eğri çizdiğimizin farkına varamıyoruz. Çok fazla detaya girdiğimiz için. O yüzden karakterin başından ya da çizimimizin başından kalkıp biraz uzaklaşmak, bir yarım saat, iki saat, mümkünse üzerine uyuyup sonrasında kalkıp tekrar gelmek, e, karakterdeki ya da çizimimizdeki hataları çok daha kolay fark etmemizi sağlayacaktır. Bu bir. Yazı üzerinde de bu böyledir aslında. Tüm üretken alanlarda böyledir. Bir şey yazdığınız zaman da yani bir, bir hafta geçsin, bir on gün geçsin, tekrar bir okuyun bakalım hala o ilk heyecanınız duruyor mu? Ee, onun gibi bir farklı bir gözle görmemiz gerekiyor çünkü. Bir de aynalama yine farklı bir bakış açısıyla bakmamızı, yine o çizim körlüğünden bizi kurtarmayı çok daha hızlı sağlayan bir şeydir. Burada dijital Şeyde e, hızlı bir yolu var. Yatay ters çevirerek aynalama yapabiliyoruz. Bunun dışında da yanına bir ayna tutarsınız çiziminizin, sayfanın yanına bir ayna koyarsınız. O aynadan yansımasına bakarsınız. Şu şekilde bir görüntü. Bakın burada mesela e, farenin kafası ne kadar sola ya da sağa yatıkmış, onu anlamış oluyoruz. Yani normalden çok daha fazla olmaması gerektiği kadar farklı bir kafaymış gibi, hatta vücudu farklı, kafası farklı gibi görünüyor. Ama mesela şurada o kadar fark etmiyorduk bunu. E, aynalama yaptığımızda çok daha gözümüze gelmiş oluyor bu hatalar. Bunlara e, dikkat ederek çizimlerimizi yapmamız gerekiyor. E, ve karakter tasarımlarımızı e, birkaç tane işte varyasyon yaptı, çizdikten sonra e, yollayıp onay almamız muhakkak gerekiyor e, editörümüzden.